Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben bu sefer hem aşamalıdan ya oynayacağız hem de görevleri bitirmeye çalışacağız. Bakalım. Yeni görev gelmiş. Bakalım hemen. Lili şey bir takım 5 maç yap gelmiş. Tamam, yaparız. Aşamalıdan şimdi oynamaya başlayalım hadi. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi haydi. Dynamike. Gel Dynamike. Haydi. Haydi bakalım. Haydi haydi. Shorts videolarımı izlemeyi unutmayın. Emek harcıyorum hepsine. Yani. Hadi bakalım. Kutular geri geldi. Geri geldi. Ah kutular. Ah. Ah ah. Ah kutular benim. Kutular. Hadi bakalım devam. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Emek harcıyoruz hepsini. Devam. Haydi. Evet. Aldım. Tamamdır. Ultim de doldu şimdi. Bu birazcık hızlı oldu. Dondurdum onu. Tamam, bu maç hızlı bitti. Güzeldi bu. Haydi bakalım. Sağ ol. Görevlere bakalım. Ekstralar. Haydi bakalım. Dynamike Song Tutorial. Haydi. Yine gelsin Dynamike. Haydi. Oh, haydi bakalım. Haydi. Dediğim gibi benimle arkadaş olmak istiyorsanız diğer videolarımda görebilirsiniz veya takım kodunu. Ben bunlara emek harcıyorum. Daha bugün sabahleyin bir tane de shorts videosu attım. Birazcık zorlayacak. Ha, yok onun kadar da değil. Boom. Is my boom.
Boom. Dynamike seviyorum ya. Bu çok kötü oldu. Ölmem aşırı kötü oldu da hiper şarjım da olmuş. Hep haklarım ben bunları. Bu kadar. El Primo çok yanlış bir hata yaptı. Tamam, bir tane görevi çok hızlıca bitirdik. Haydi bakalım. Hazır verdim. Çok iyi devam ediyoruz. Gel bakalım. Colt. Colt. Ah be, Colt'un seslendiricisi öyle. Onun için bir anı duruşu. Tamamdır.
Number one. Number one.
Where will I put my friend?
Oh, that's gotta hurt.
Ben şöyle birazcık topu kırabilir miyim?
My mommy.
Ay matlama. <laughs> İki kişi aynı anda öldü. Neyse canı bayağı götürdük.
Check out my gun. I'm too pretty.
Hadi Frank. Her şey sana bağlı.
Watch out. Here I come. No way.
Bunu da aldım.
Where will I put
İyi temizledik. Can. Sandığı da güzel götürdük. Artık AFK şey. Anladı halledemeyeceğini.
Hey, watch it!
Ayva.
Mercy!
Ayva ayva. Haydi bakalım.
Watch out, here I come.
Frank'in buraya gelmesi bir tık kötü oldu.
Check out my
Şu köpeği de bir türlü alamadınız. Sandığı da ben kırdım ne olsun. Neyse, güzel maçtı. Güzeldi. Ve altın. Gizemli'den bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmıyor genel. Genel efsaneliği de güzel şeyler çıkıyor. Hadi bakalım. 3 2 1 0. Angela'nın kostümü geldi. Angela. Ne diyor? Elf Angelo. Devam edelim. Buradan da puanımız geldi. 11 oldu. Bakalım şimdi ne var sırada? Altın. Tamam. Tekrardan başlatalım. Güzel devam ediyoruz maç olarak. Seçtim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oy, beyaz kurt adam ne o? Bende de var. O kadar şekilli olmasın. Ben onun daha da iyisi var. Profilime bakmayın öyle. Ben Oğlum bu çok kötü oyuncu lan. Kim almış bunu hesabı? Kesin arkadaş hediye etmiştir ha. El Ronaldo bu ne lan? İsime bak. Şuraya patlatayım da gelirse görürüz. Görürüz demiştim. Emz bir tık zor olur. Leon tamam kolay. Korkağa bak lan. Bir tane daha vursaydım ölürdü de aldık. Bu turu alır mıyız net bilmem.
Uy, fena öldürdüm de alamadık. Neyse. Sorun değil, neyse. Aşamadan daha sonra devam ederiz. Pembe var. Temizlik. Bunu yapalım bakalım. Tamam. Hangi karakteri alacağımı çok iyi biliyorsunuzdur. Bu maç için hangi karakter daha iyi gider? Tabii ki
I'm sugar and spice.
yorumlara yazmayı unutmayın. Karakterlerin levelini, ay, seviyesini 20 20 yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Veya görev yapmamı istiyorsanız tekrardan yorumlara yazın. Ben yorumları okuyorum sık sık. Hadi bakalım.
Give me some sugar.
Oh, Allah. Adam iyi dostlu ha.
Mind your manners. Mind your manners.
Dönmedi ya.
I'm done.
Neyse, iki turumuz daha var. Ah be. Neyse, bir şey olmaz. Devam.
Soy el mejor.
Ucundaydı.
Oh, sweetie.
Gelene aldım.
My.
Tamam, iyi gidiyoruz. Onu bana geçirmezsen sevinirim.
Well, I do declare.
Geçirme işte ya, gelme.
My.
Neyse, kaybedeceğimiz belliydi zaten. Yani bu maçla El Primo ile başlamak birazcık mantıksız.
Come get it.
Neyse, bir şey olmaz. Devam. Haydi bakalım. Bu videoların hepsine çok ama çok emek harcıyorum. Lütfen paylaşmayı falan unutmayın.
Sugar and spice. I'm sugar and
Devam edelim.
Your manners.
Bu tur birazcık fena başladık ha.
Oh, sweetie.
Haydi bakalım. Güzel oynadık. Ben de geldim o kadar ama neyse. Güzeldi bu maçta. Tekrar diyeyim. Tamam hadi gel. Hadi be Pen. Gelir misin? Ah be, gelmedi. Neyse bir şey olmaz. Devam edelim biz. Az önceki yere yanlışlıkla tıkladım, merak etmeyin.
Chaos.
Mind your manners.
Countdown to chaos.
Oh my.
Açamadım. Aldım Mico'du zaten. Mico da güzel bir karakter ama birazcık çıldırtıyor insanı.
Oh, easy, knucklehead.
Kiss my grits.
Güzel vurdum.
Chaos.
Onu da aldık zaten.
You're welcome.
Oy. Ay.
Give me some sugar.
Şimdilik bu kadar. Yarın veya akşamüstü tekrardan görüşürüz. Bay bay.